Kıymetli kardeşlerim, Hazreti Ali çocukluğunda bir kriz geldi Mekke'ye. Yani hayvanlar açlıktan ölüyor, affedersiniz. İnsanlar o kadar zor durumda, o kadar zor durumda ki gerçekten çocuklar, kadınlar, yani ne yapsanız mal bulamıyorsunuz. Etrafınız kayalık, dağlık, taşlık. Öyle falan köye gidelim de orada varmış buğday alalım, arpa alalım. Yok öyle bir şey. Bir kıtlık geldi. Olan kendi malını elinde tutuyor. Niye? Ne kadar süreceğini bilmiyor bu krizin. Şimdi esnaflarla konuşuyoruz. Hocam diyor işler yine kritik diyor ya. Şu seçim bitseydi de diyor işte belki piyasa rahatlar diyor. Geçenlerde çarşıda bir arkadaşı gördüm. Hakikaten bazı sektörler daha çok etkileniyor. Bir şey oluyor yani. Bazen kriz geliyor böyle. Bu dünyada bu oluyorsa o günün dünyasının ekonomik krizini hayal bile etmek istemiyorum. Tabii bu krizden en çok kimler etkileniyor? Fakirler etkileniyor. Ebu Talip fakir bir adam. Genel yapı itibariyle hayatında. Ve Ebu Talib'in çocukları ölüm noktasına geliyor. Öyle zor ki, öyle geçim darlığı var ki. Hazreti Muhammed'i Aleyhissalatu vesselam'ı sekiz yaşından itibaren büyüten Ebu Talip, sonra Hazreti Hatice ile tanışıyorlar. Onun işinde çalışıyor Peygamberimiz. Sonra birbirlerini seviyorlar. Yani Peygamberimiz de istiyor evliliği, Hatice annemiz de istiyor. Hatice zengin bir kadın, varlıklı bir kadın annemiz Hatice. Sonra Hazreti Hatice annemiz varlıklı, Peygamberimiz hanımına diyor ki, bak Hatice, amcamın geçimi çok zor. Evdeki yiyecekleri sofradaki insanları doyuramıyor. Böyle giderse perişan olacaklar, açlıktan ölebilir çocuklar. Ben bir iyilikte bulunmak istiyorum. Sen ne dersin dedi. Hanımı ya mal sahibi, sonuçta mal sahibi Hazreti Hatice'nin kendisi. Ne dersin? Hazreti Hatice annemiz Ali'yi alacağını, Ebu Talib'in bir çocuğunu alacak. Eve getirecek. Hazreti Muhammed'in o arada üç tane çocuğu var, kızı. Bir tane de Zeyd var evde. Meysere'nin ailesi var. Hatice'nin baktığı, evin kahyası. Tabii amcasının çocuğunu getirmesi kaç yıl kalacak biliyor musunuz? Buluğ çağına kadar. Hazreti Ali peygamberin evinde. Yani nereden baksanız yedi sekiz yıl. beş yaşındaydı Ali. Bu ekonomik kriz vurduğunda.
Bir kadının ahlakını buradan öğrenebilirsiniz. Hatice annemiz nasıl bir kadındı? Aman bana ne? Senin amcanın oğlu diyebilirdi. Mal onun çünkü. Zenginlik onun. Hazreti Ali Efendimiz Hazreti Hatice'yi Peygamberimizi sever gibi severdi. Çünkü bir gün kaşını düşürmemiş yahu. Bir gün. Bugün en yakın akrabalarımız bizim evimize gelmek için randevuyla misafirliğe gelemiyorlar. Bırak bakmayı kardeşlerim. Bırak öyle çoluğunu çocuğunu yedi sekiz yıl bizim çocukların yanında yatacak. Elin çocuğu bakmak zorunda mıyım der. Girerken çıkarken biz o çocukların canını yakmaz mıydık Ali bize kalsaydı? Hazreti Ali'nin ne olacağını kimse bilmiyor. Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam Efendimiz de daha ne olacağı belli değil. Yani bu şey olarak İslam böyle gelişecek, güçlenecek, böyle bir şey yok. Hani insan birine iyilik eder, lan oradan gaz gelecek, tavuğu esirgemeyeyim der. Öyle bir şey yok. Bir pazarlık yok. Allah Resulü Hatice annemizden onay alınca ne demek? Elbette ey Muhammed, onlar sana nasıl iyilik etmişse vallahi malım senindir ya Muhammed. Sen de onların çocuklarına iyilik et dedi. Ve Peygamber Efendimiz değerli kardeşlerim Ebu Talib'e gitmedi. Amcası Abbas'a gitti. Parayı parayla satan bir adamdı Abbas. Para tüccarıydı. Yani bugünkü banka gibi bir şey düşünün. Öyle bankacılık sistemi olmadığı için bazı insanlar para satıyorlardı faizle. Yüksek faizle. Diyor ki adam bana on bin euro ver, sana diyor işte yaz sonunda on iki bin euro vereceğim diyor. Gibi. Bana beş bin lira ver, sana şu kadar vereceğim. Bu İslam'da haram artık. Açık bir haramdır. Hem tefecilik hem faiz. Tefecilik ve faiz öyle Allah katında ağır bir haramdır ki Peygamber Efendimiz buyuruyor ki insanı helak eden yedi günahtan sakının diyor. İnsanı helak eden. Ne helak eder insanı? Ne amelin olursa olsun. Bu ağır bir günah çünkü. Bakara suresi iki yüz yetmiş beş, iki yüz yetmiş altı, iki yüz yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuzuncu ayetlere siz oturduğunuz yerden evlerinizde, dükkanlarınızda, her neredeyseniz bakın. Allah Azze ve Celle diyor ki faiz yiyenler mezarlarından şeytan çarpmış saralılar gibi kalkacaklar diyor.
Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam amcası Abbas'a gitti. Onda para çok. Dedi ki amca bak senin ağabeyin Ebu Talip, benim de amcam. Durumunu görüyorsun. Herkes kendi yakınından bir aileye sahip çıkarsa bu krizi atlatırız. Ben Ebu Talib'in bir çocuğunu almak istiyorum. Hatice ile konuştum, o da razı oldu. Sen de zenginsin bak. Paran var, imkanın var. Abinin bir çocuğunu da sen al. Bu kriz atlatıncaya kadar. Ey Allah'ım, şu ahlaka bak ya. Sonra Abbas, doğru söylüyorsun ey yeğenim dedi. Muhammed, doğru söylüyorsun. Aslında bunu benim akıl etmem lazımdı dedi. Sen ne hayırlı bir insansın ey Muhammed. Sen ne şerefli bir insansın ya Muhammed. Haydi gidelim dedi. Ebu Talib'e geldiler. Ebu Talip yaşça çok büyük. Abbas peygamberimizden üç yaş büyük. Ama Ebu Talip peygamberliğin, yani bu olayın kardeşlerim yaklaşık on beş sene sonra öldüğünde, bu olaydan on beş sene sonra öldüğünde Ebu Talip seksen üç yaşındaydı. Yani altmış sekiz yaşında Abbas'la Hazreti Muhammed Ali'yi istemeye geldiklerinde. Ali ve Cafer'i alacaklar. Hazreti Peygamber ve abis, amcası Abbas Ebu Talib'e geldi. Dediler ki ey Ebu Talip, senin durumun böyle. Biz senin yüküne omuz vermek istiyoruz. Biz akrabayız. Utanacak bir şey yok. Bir çocuğunu ben alacağım, bir çocuğunu Muhammed alacak. Ne dersin? Ebu Talip, insan kendi çocuğunu verir mi? Bakımını üstlenmek üzere. Ne kadar zor durumda ki anlayın. Ne kadar sıkıntı varmış ekonomik. Olur dedi ama şu Talib'e dokunmayın dedi. Talip en sevdiği oğluymuş. Ebu Talip, Talib'in babası demek. Talibimi bana bırakın, istediğiniz birer tanesini alın dedi. Hazreti Peygamber beş yaşında Hazreti Ali, Ali benim olsun dedi. Ali de koştu Resulullah'ın bacaklarına sarıldı. Sonra Cafer'i, Cafer de on beş yaşında. Ali'den on yaş büyüktür Hazreti Cafer. Onu da Abbas aldı.
Bir çocuğunu Abbas'a, bir çocuğunu Hazreti Peygamber'e verdi ve vefa imandan bir cüzdür Müslümanlar. Bunu hiç unutmayın. Vefa imandan bir cüzdür. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu güzel örnek davranışıyla bize aslında bugünkü dünyaya da çok güzel bir fotoğraf bırakmış.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.